Sayın izleyiciler, Tokat Erbaa ilçesine bağlı Eryapa, İkizce, Usta Mehmet, Kuzköy, Yurtalan grup köy yolundayız. Burası aynı zamanda Ordu ve Samsun illerini bir, bir ilçelerine giden grup köy yolu. İki ya üç ili birbirine bağlayan e, grup köy yolu. Görüyorsunuz yol o kadar bozuk ki sayın izleyiciler, anlatmakla olmaz. Mutlak gelen e, yetkililerin de bu yoldan bir defa geçmesini istiyoruz. E, araştırmacı gazeteci olarak halkın sesini tüm yetkililere duyurmak istiyoruz sayın izleyiciler. Hava o kadar soğuk ki anlatamam. Az önce buzlanma olan bir yerde geçtik, görüyorsunuz. Yol e, çok bozuk. Bu yolun mutlaka iki bin on yedi yılı yatırım programına alınmasını istiyoruz sayın izleyiciler. Görüyorsunuz buzlanma olmuş. E, araçların kaymaması için ancak ikinci viteste gidebiliyoruz. Yol o kadar bozuk ki anlatamam. Tokat İl Milletvekillerini de bu yolun asfaltı konusunda göreve davet ediyorum. Görüyorsunuz yol, yolun halini görüyorsunuz sayın izleyiciler. Ancak yaşamak lazım. Buradaki vatandaşlarımızın çilesini ne yapmanız lazım? Görmeniz lazım. Evet, aracımızda patinaj yapıyor görüyorsunuz. Buzlanma, e, buzlanma da var yolda. Toprak olduğu için araç sabun gibi kayıyor. Mutlaka bu yol asfaltlanmalı diyoruz. E, ancak işte Tokat Erbaa ilçesinde kaymakamımız çok güzel de işlere imza atmış. Yaylacık köyünde yedi kilometre, e, Yaylacık köyünde köyünün yedi kilometrelik yolunu parke taşı döşemişler sayın izleyiciler. Yapılan hizmetler için de ilçe kaymakamına ve Tokat valimize de teşekkür ediyoruz. Ancak bu grup grup köy yolunun da asfaltının e, yapılmasını istiyoruz. Veya burası da buraya da parke taşı döşenebilir. E, başka bir grup yoluna on kilometre beton atıldığını söyledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yol çamur deryası içinde, kar yağmış, e, sabun gibi e, erimesinden dolayı da e, araç patinaj yapıyor sayın izleyiciler. Bu yolun asfalt yapılmasında Başbakanımız Binali Yıldırım'dan da yardımlarını bekliyoruz sayın izleyiciler. Ulaştırma, İletişim ve Denizcilik Bakanı Ahmet Arslan Bakanımızdan da yardım beklediğimizi belirtmek istiyorum. İnşallah bu yol asfaltlanır diyoruz.